Hey Gıt Gıt. Buradayım burada. Topun içine hapsoldum. Beni kurtar Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Canlar efsane bir Roblox oyunu oynuyoruz. Amaç ne biliyor musun? Gıt gıt topun içinde kaldı. Bölümleri geçerek kurtaracağız dostum da baya...
Evet.
Bu ne kadar bölüm? Bu bölümlerin hepsini geçemeyiz.
O onun hepsini geçmemiz lazım.
<laughs> Bak finalde burası yeşil olan kısım sanırım canlar.
Allah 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 Allah.
Ama top çok hızlandı, bir dakika. Dengeli bir şekilde götürmem lazım canlar topu, yoksa sıkıntı yaşıyoruz dostum.
Gıt gıtımız uçacak yoksa.
Güzel güzel uçması. Birinci bölüm böyle aa, çok hızlı gitti. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Bak diyor ki birazdan döneceksin köşeyi.
<laughs> Şu an hızlandım mı? Gereksiz mi hızlandım bilmiyorum. Mesela şurada frenle.
Dışarıya uçmamak için fren yaptığına emin ol.
Tamam güzel güzel frenledim. Dışarı uçmadım. Ya canlar belli bir aşamada yapmam lazım bunu. Dengeli götürmem lazım. Yani çok yavaş da gidemezsiniz. Çok yavaş oynayamazsınız oyunu. Çok hızlı da oynayamazsınız.
Tamam da.
Bu kadar gelmişken de.
Bak fırlayabilirsin.
Ne oldu orada? Bir çok hızlandı. Kaldım burada.
E, gidemiyorsun. Çık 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 çık.
Hızlan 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 hızlan. Bir şey söyleyeyim, buraya çıkamayacağım. Buraya hızlanıp gelmem lazım.
Tamam biraz hızlanalım. Allah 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 Allah.
Hayır, geldim geldim. Ne olur checkpoint var mı? Aldım.
Ay.
Tamam checkpoint almışım, hızlan. Allah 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 Allah.
Şükür Allah'a. Ne yapıyorsun? Bak şimdi de hızlı hızlı gidiyorsun.
Ya yavaşladım.
Gene kaldın.
Allah'tan frenleri iyi çalışıyor dostum.
Gene kaldın.
Allah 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 Allah.
Biraz daha hızlı.
Allah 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 güzel. Güzel.
Evet çıktık gibi.
Frenleri güzel çalışıyor canlar ya. O yönden sıkıntı yok. Böyle istediğim anda hemen durdurabiliyorum.
Dön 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 dön.
Güzel. Burada da problem yok. Burada da problem yok. Bence buraya da dokunmayacağım. Güzel.
Al. Al uçtu kuşum.
Çok hızlıymış oraya. Ora çok hızlıymış. Orayı dengelemem lazım. Burada hızlı gidebiliyorum. Bak burada problem olmuyor.
Yoo, bak şimdi uçacak.
Şimdi burada durduracağım. Güzel. Tamam, böyle son anda durdurma var ya, o çok güzel dostum. Yani oyunun mantığı basit canlar da böyle bir zorlanıyoruz da zorlanmıyor da değiliz yani açıkçası.
Oyunun mantığı basit.
Tamam burada bir durduracağım.
Ama biz helak oluyoruz oynarken.
Güzel güzel. Gıt gıt var ya, yazık yani şu an.
Gıt gıtın beyni beyni kalmadı canım.
<laughs>
Zaten dön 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 dön.
Güzel, üçüncü bölüme geldik dostum.
Tamam.
Burada kolay, burada kolay gözüküyor.
Harika.
Şuraya kadar gideceğim. Burada bir yavaşlayacağım.
Ama niye alamadık?
Aldım ya, alamadım mı?
Paralarımızı aldık mı?
Aldım bence.
Aldık mı paralarımızı?
Bence aldım dostum.
Verin paramızı, o kadar oynuyoruz. Verin paramızı.
Peki paraları ne yapıyoruz bilmiyorum. Ona da bakarız canlar ama güzel gitti.
Allah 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 Allah.
Burası biraz karışıkmış ya.
Dön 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 dön. Topla gel topla gel.
Aa güzel geçtik. Çok hızlı geçtik hem de. Güzel, tık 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 yaptık.
Evet.
Tamam orası kolaydı zaten.
<laughs>
Burada yavaş dönmem gerekiyormuş.
Ya var ya, carlatıyorsun beni.
Güzel güzel.
Bu oyunlarda ben sürekli bağırıyorum.
<laughs>
Neden?
Oyun çünkü dostum aşırı dikkat gerektiriyor. Baksana burada tam düşmeye müsait yapıyorlar. Çünkü bir anda hızlanıyor dostum bak.
Peki. Ben bir şey diyeceğim.
Söyle dostum.
Sakinleş. Bir dur.
Sakinleştim. Yavaşım.
Şuradaki canlar var ya.
Evet, burada gördüğünüz üzere canlar videoyu izliyorsunuz ama abone olmadan izliyorsunuz. Büyük ihtimalle Oyuncu Aile kanalına abonesiniz ama Oyuncu Aile Roblox kanalına abone olmadan izliyorsunuz. Güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Güzel dostum, yeni bölüme geçti.
Ne yaptık biz?
Gıt gıt ne yaptı biliyor musun?
Biz o arada gitti.
Gıt gıt kendisi geçti bir bölümü.
Aynen o arada aldı gitti gıt gıt.
<laughs> Canlar yeşil bölüme geçmişiz, güzel. Güzel.
Aferin gıt gıt. Yani aşağı atlamayaydın iyiydi.
İçine düş. Aa, içine düşseydim iyiydi. İçine düşemiyormuşum. İlla ki bu yolu izlemem gerekiyormuş.
Havada kalıyorsun. Senin gibi uyanıklar da var diye.
Güzel. Ama dostum olsaydı öyle bir anda içine düş düşünsene beş bölüm birden geçseydim. Oyun daha da mı zorlaştı?
İşte öyle uyanıklık uyanıklık lık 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 yapma diye, yapmayın diye böyle bir yol izlemişler.
Konuşamadım dostum. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Çok hızlanıyor, yavaşlıyor, takibi zor.
Hayır ya.
Ama çok orada dengesi. Bu yol canlar yeşil çok zormuş.
Yeşil Yol. Öyle bir dizi vardı biliyor musun?
Bir de daha bir de daha bir yıldız gösteriyor.
Alternatif.
Bir de daha bir yıldız gösteriyor biliyor musun? Yani burada bir yıldızlık zorluktaysa beş yıldızlık zorluk ne olacak bilmiyorum.
Yani beş yıldızlı otelleri severim, beş yıldızlı oyunları sevmiyorum. Çok zor.
Yani çok zor dostum.
Yavaş.
Ben baya böyle sakin mi gideceğim ya?
Sakin.
Burası çok zor işte. Burası çok tehlikeli. Bir anda hızlanacak.
Sakin.
Bir anda hızlanacak.
Dur.
Şurası çok tehlikeli özellikle.
Evet.
Yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş yavaş.
Yavaştan dön. Dön oradan.
Frenleri hiç bırakmıyorum canlar.
Oradan yavaş yavaş dön.
<laughs> En azından buraya kadar gelmişken bir checkpoint almam lazım ya.
Evet. Sen bak buraya kadar geldin. Çok çok az kaldı.
Huu.
Fırlamadan şu checkpoint'e gel.
Şurası bile tehlikeli biliyor musun? Bak burada bile hızlanıyor mızlanıyor bir şeyler oluyor.
He.
Güzel, bu checkpoint aldıktan sonra bir hızlayıp bakabilirim şöyle.
Tamam hadi biz gidiyoruz. Hadi biz gidiyoruz.
O ne oldu?
Hadi görüşürüz.
Orada geriye mi dönecektim? Şuraya.
Gidemedik.
Az daha dönüyordum biliyor musun? Tamam bak buraya kadar gideceğim. Buraya kadar gideceğim. Burada yavaşlayacağım.
Sakin ol.
Burada geriye dön. Niye olmadı?
Ay niye inemiyorsun oradan? Nereye?
Bir dakika, orası zor.
Neredeyim?
İki yıldız. Bak burası iki yıldızlı zor dostum. Peki şuradan mı gideceğim?
Tamam. Evet, bir öne gidiyoruz, bir arkaya.
Ha, çözdüm taktiği.
Bir öne. Ee, hayır ya, nasıl çözdün?
Orada ikiye gidecekmişim o zaman. Bir öne bir arkaya ya dostum bak. Burada şimdi şöyle gideceğim.
Evet.
Burada böyle gideceğim.
Yes.
Bence bir daha gideceğim burada.
Yes.
Güzel. Burada böyle gideceğim.
Yes.
Ama orayı çok mu yavaş ineceğim? Canlar oyun aşırı zormuş. Öyle kolay gözüktüğüne bakmayın. Bayağı zor böyle.
Ya şu oyunları bir kere de kolay yap ya.
Kolay olursa tadı olmaz dostum.
Bir kere dedim ama. Her zaman demedim.
Bak bura, buraya yavaş ineceğim.
Bir kere de kolay olsun dedim.
Bak yavaş ineceğim. Yavaş ineceğim. Burada inmeyeceğim mesela. Bunu alıp kaçacağım.
A, aldı.
Aldım, aldım, aldım.
Eh, tamam aldın.
Tamam böyle gideceğim. Buradan yavaş ineceğim.
Hop.
Bu daha zormuş dostum. Diğer böyle iki yıldızı hak ediyor yani bu.
Dur. Dur sakin ol.
Bu iki yıldızı hak ediyor canlar.
Evet sakin.
Güzel. Oraya bir fren koymuşlar.
Sakin bak gidiyorsun.
Mükemmelim.
Allah. Allah mükemmel değilsin gittin.
Ora nasıl oldu öyle ya? Ora aşırı zormuş. Bu oyunda var ya ne yapacağım biliyor musun? Kıdım kıdım oynayacağım dostum. Böyle hızlanmayacaksın.
Gıdık gıdık oyna.
Gıdık gıdık oynayacağım. Böyle hızlandığın anda yanıyorsun. Böyle bak ağır ağır.
Gıt gıt gıdamız gibi gıdak gıdak oyna.
Bence de ağır ağır yavaş yavaş dostum. Şuraya ya incen her yerde yavaş incen. Hızlanmamana ya hızlanmana gerek yok.
Hızlanmana gerek yok.
Güzel.
Sakin ol.
Güzel, buraya da sakinim. Bir checkpoint ama
Kendini dinle. Azar azar küçük küçük git. Bak frene basmıyorsun.
hızlanacağım. Bura, bura tehlikeli. Bura nasıl, burayı nasıl ineceğim?
Bak frene basmıyorsun. Çok az hemen. Hemen frene bas. Fren fren.
Fren sistemiyle ineceksin. Fren. Heh. Şimdi tekrar git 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 Allah, hadi git.
Güzel. Ha, checkpoint mükemmel. Hızlan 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 hızlan.
Hadi git git git.
Çok güzel denk geldim. Dur şuradan dönecek tekrar. Mükemmeliz dostum.
Döneceğim ben sana, döneceğim.
Dönmüyor bu.
Dönüyor.
Dönüyor mu? Yavaş dönüyor.
Ama karşısındaki de dönüyor. Onu nasıl yapacağım? Hayır, in in.
Binemedim, binemedim. Dur şuraya bineyim. <laughs>
<laughs> Dönüyor.
Dostum bir dakika. Aa, çok yavaş ya. Bu bir de ağır ağır gidiyor ki.
Ay hepsi dönüyor. Hepsi nasıl geçeceğiz var ya, o canımız çıkacak.
Güzel, mükemmeliz. Bence de dostum.
Hepsi dönüyor.
Ya oyun zor da aşırı da zor olmasın bir zahmet ya. Bindim. Problem yok.
Neden bu kadar? Alsana paranı.
Şurada ineceğim. Almayacağım. Parayla falan işim yok benim. Ben buraya geçebilirsem yeter dostum.
Parayla işimiz olur.
Bu kadar gelmişken geçeyim.
E yetişemedik.
Aha, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Şu parayı alalım dediğin gibi.
elli beş.
<laughs> Kolay.
yüz elli beş polis imdat vardı bir aralar. Şimdi artık yüz on iki hepsi.
Şu an güzel, mükemmeliz. Burada yavaş. Bu dönüyor ama. Bu dönecek. Ya yakalasaydım keşke onu. Checkpoint. Ay buraya kadar gelmişim. Çok sakin oynamam lazım.
Evet, çok yaklaştın.
<laughs> Kaçıramam.
Hadi.
Bindim, bindim, bindim. Problem yok. İneceğim burada hemen. Burada ineceğim.
Allah.
İndim.
Hayır.
Hayır. Oraya kadar gelmişken nasıl inemedim?
Ben seni ne yapayım?
Gideceğim, şapka alacağım kendime veya kask alacağım, bir şey alacağım. Para harcayacağım yer var mı buralarda? yüz elli beş param var benim. Mermer dükkanı.
<laughs> Mermer ver bize.
Bunlar ne kadar? yirmi beş. Güzel aslında, şapka yakışır ya.
Yani.
Bizim yüz elli beş paramız var. Şu da yakışır aslında. Bu da yakışır, bu da yakışır. Hangisini alalım dostum sence?
Vay, kask mask harika görünüyor.
Bir dakika, renk alabiliyoruz.
Rengimizi de değişebiliyoruz.
Kırmızı olsun. Güzel aldım mı mesela? Kırmızı oldu mu? Satın mı almam lazım?
Alman lazım.
Güzel, satın oldum. Kırmızı şapka.
Ya kırmızıyla kırmızı çok şu helikopterliği al bari.
O zaman boğa olayım. Helikopter diyorsun, elli para. Verdim. Ne oldu? Niye olmadı?
Neyi aldık? Üstümüze giyebiliyoruz mu peki?
Nasıl giyeceğim peki dostum? Burada özelleştirme varmış. Bir dakika dostum. Tamam. Paramız da rezil olmuyormuşuz.
He.
Bunu takalım.
Tamam ver.
Tamam.
Ver rengimizi ver.
Taktım.
Ne olduk? Hani kırmızı? Aa, gidişimiz kırmızı.
Kırmızı. Aa, arkamızda iz bırakıyoruz. Tam sarı parçadan devam edeceğim diyordum. Sarı parçaya giremedim.
Aa, yandan geç.
<laughs> Güzel dostum.
Şuradan geç.
Sarı parçadan devam. Sarı parça biz burayı. Bura değil ya biz bence. Biz neredeyiz?
Biz yeşildeydik en son.
Bir dakika, sarı pembeye geçememişiz.
Yeşilin sonun sonundaydık. O zaman sarıdan gir.
Hayır dostum, sarı parça, sarının sonundayız o zaman.
Sarıdan gir. Öbürü açık değil. En son açık olan sarı gir işte.
Yani en çok en son açık olan sarı. Demek ki buradan devam edeceğiz ya.
Ha. Öyle mi devam edilir?
Burayı ben oynamadım daha önce.
Oynamadın. Tam işte.
Bura nereye? Nasıl buraya geldik?
Yeşilden sonra al.
Şapkam sıkıştı ya.
Al burada kaldık yeşilden sonra.
Güzel, buraya girebiliriz. Burada problem yok.
Bak şurada para var.
Parayı da alacağım.
Evet.
Güzel. Kıyafet falan alıyorum.
<laughs> Kendim parayı harcıyoruz.
<laughs>
Sinirlenince para harcıyoruz biz ya.
Dön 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 dönerken parayı al.
Umutsuz ev kadınları gibiyiz.
Dön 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 şu parayı da al.
Aldın mı?
Alamadım. Yetişmedim.
Evet, gidemiyoruz.
Şu an canlar güzel gittik de buradan nereye gideceğim?
Düş içine.
Bu tarafa gideceğim.
Peki doğru yerde miyim?
Gidiyoruz.
Burayı daha önce geçtim mi? Geçmedim mi?
Geçmedik yahu burayı ama buradan önce yeşil parkur vardı ya.
Yeşil parkuru geçtik mi orayı diyorsun?
Yeşil parkuru geçtik. Ve bak öndeki parça parça parkuru geçtik işte.
Güzel. Güzel. Orayı bitirmişim demek ki ya. O, o kadar çaba gösterince adam demek ki geç dedi bana.
Yani öyle de düşünülebilir belki.
Olabilir. Ne oluyor?
Attı bizi.
Güzel, güzel. Doğru yere gel. Canlar checkpoint aldık da bu ne yapacak?
Boing.
Ay. Ay güzel, güzel.
Doing.
Güzel.
Doing.
Buradan nereye gideceğim? Nereye gideceğim giremiyorum ki.
Doing. Heh.
Buraya gireceğim. <laughs>
Tamam. Sakin sakin. Şuraya bir girebilir miyiz?
Şapkamızdan gıt gıdı da göremiyoruz dostum. Buraya mı gideceğim?
Aynen.
Bence buraya gideceğim.
O nereye gönderiyorsa oraya git ya.
Öyle dostum da ayarlamam lazım.
Kadri'nin Kadri'nin götürdüğü yere git.
Şuraya mı gireceğim? Bak buradan şuraya mı gireceğim? Hayır, buradan karşı tarafa girmem lazım.
Pıt pıtın kafasını bir görüyorum döne döne.
Buraya girebileceğim mi?
Ara ara. Gir, gireceksin tabii ki gireceksin.
Mükemmel. İnşallah geri çıkmam. Şunu alabilir miyim dostum?
Şunu da bir alaydık. Heh.
Mükemmeliz ya. Oyunu çözdük bence canlar ya. Güzel de ilerliyoruz. Bu tarafa gideceğim. Checkpoint alacağım. Dur dur şu gitmeden alayım.
Ne yapıyorsun?
Kaçırdım ya. Dur alayım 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 alayım.
Ne yapıyorsun?
Gitmeden. Ne yapacak bu beni? Atacak mı?
Atacak aşağı.
Hop yavaşla.
Ay şey treni gibi, hız treni gibi.
Oo!
E.
Yavaşlamışız. <laughs> Çok heyecan yaptık.
E demişim. Sanki bura bizi atmayacakmış gibi orası sanki.
Bilmiyorum dostum. Tam ucunda durdum biliyor musun?
Bekle.
E peki nasıl ayarlayacağım onu?
E geldi mi?
Nasıl ayarlayacağım onu?
Geldi geldi.
Gidemiyorum ki oraya. Ben gidemiyorum oraya. Tam şurada duracağım.
Gitti.
Şurada duracağım. Koş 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 koş.
Geldi.
Ne yapacağım?
Atacak bizi aşağı.
Uuu, güzel.
Yuhuu. Nasıl gidiyor gıt gıt yazık ya.
Canlar buradan sonra checkpoint'i Allah'tan aldık yani.
Döne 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 döne.
Oyun bence çok tatlıydı. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.